Tıraş olmayı bıraktıran tarif. Evde basit bir yöntemle tüyleri azaltıp seyrek çıkmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu hazırlayacağımız tarifi kollarınıza, bacaklarınıza ve dudak üstüne de sürebileceğiniz çok basit bir yöntem uyguluyoruz. İlk olarak yarım limonu kaseme sıkıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı da karbonat ekliyorum. Ekledikten hemen sonra kabarıp köpükleniyor. Ama bir dakika sonra inecektir köpüklenmesi. Yavaş yavaş karıştırıp, e, köpüğün inmesini bekliyoruz. Evet, köpüğü indikten sonra son malzememi ekliyorum. Diş macunu arkadaşlar. Hangi marka olduğu önemli değil. Yine bir tatlı kaşığı ekliyorum. Ölçüler tamamen size kalmış. Hangi bölgeye yapacaksınız az veya çok onu siz ayarlayabilirsiniz. Bu yöntemi uygulamadan önce tüylerinizi almış olmalısınız. Çünkü bu doğal tüy dökücüler tüyleri kökünden zayıflatarak yeniden çıkmalarını engelleyebiliyor. Bu nedenle uygulama yaptığınız bölgenin istenmeyen tüylerden tamamen arınmış olması büyük önemli. Bu şekilde pamukla dairesel hareketlerle sürüyoruz arkadaşlar. on dakika bekletip ardından tekrar temiz pamukla kılların çıkış yönünden yukarı doğru siliyoruz. Sildikten sonra duşunuzu alabilirsiniz. Haftada iki veya üç gün uygulayabilirsiniz. Tabii ki bu malzemelerin herhangi birine alerjik sorunuz varsa uygulamıyorsunuz. Cildinizi tahriş edebilir. O yüzden bileğinizde deneyip o şekilde uygulayabilirsiniz. Videomun da sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.